Tabii mevcut. Hemen antrenman hedefimi başlatıyorum. Şöyle topuklarımı kaldırarak kollarla da daire yapıyorum. 15 sayı. Nefes al ve ver. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve şimdi ne yapacağız? Tam lunge değil. Bir tane 4 kiloluk ağırlığımla 6 kilo da olabilir. Nasıl rahat edeceksiniz? Şöyle yapacağız. Bacağımı düz arkaya doğru uzatıyorum. Bununla tam yere değip geriye geleceğim. Bu ve bu. 15 sayı. Hangi bacak arkaya gidiyorsa ağırlık o elde. Bir taraf bir diğer tarafla başlıyoruz. Bir saniye kameramıza bir temizlik geliyor. Didin din didin. Pıçık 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 pıçık. Ben de efekt yaptım. <laughs> Yine de olmamış. Uzun bir nefes aldık. Nefes verirken geriye doğru başlıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve ağırlığı şuraca bıraktım. Bir side plank gelecek. Hareket şöyle. Burada üstteki bacağı 20 sayı kaldır ve indir yapacağız. Hazırsak şu mette yapmayayım çünkü kayıyor. <laughs> Hazırsak bekleyin. Ve kaldır kalçayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve hemen bir şınav pozisyonuna geliyorum. Push-up'ı nasıl yapacağız? Dizlerimiz yerde yapalım. Ama ve lakin ellerimiz tam üçgen olacak. Bundan vazgeçmiyoruz. Göğsümüz yere değecek. Ne olur artık çekiyorum bu push-up'ı ve şöyle bir alternatif. Göğsünüz yere değmiyorsa direkt kendinizi de bırakabilirsiniz böyle ve sonrasında da hop yavaşça kaldırabilirsiniz ama bu hop kaldırırsınız bölümünde karnınızı iyice sıkın ki belinizde herhangi bir problem olmasın. Eller üçgen, kalça önde ve nefes verirken inin. 5, 4, 3, 2, 1 ve geriye doğru hafif esnedim. Ayağa kalktım. Şuradan bir cam açışı ve ayaklarım paralel. 20 tane pulse yere kadar değeceğim bir kolumla. 10'da değiştiriyorum öbür kol. Hareket 20 sayı. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve pulse hep yere doğru değdiriyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ağırlığı bıraktım. Ufak bir dinleniyorum. Bu hareket için hemen bir düzeltme vermek isterim. Burada hareket bu üst bedeni eğ kalk değil de bacaklardan yaylandığımız için yapıyor olacağız. Yani hareket yaptığınız süreçte popo ve arka bacağı hissediyor olmanız gerekiyor. Hemen aynı setimize geri döneriz. 30 kaloriyi bulmuşuz bile. Bu güzel haber. Her nefeste bacak düz arkaya gidiyordu. Unutmayın. Ağırlığınızı arttırabilirsiniz de. Bu benim ikinci antrenmanım olduğu için ağırlığım biraz daha hafif. Uzun bir nefes al ve 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, son ve bıraktım ağırlığı kenara. Side plank için yere iniyorum. Ay bu çocuklarım çok usluymuş. Yorulduğunuz an bu üstteki eli öne koymayı unutmayın. Yorulmanıza gerek yok. Daha rahat yapıyorsanız da olabilir. Nasıl kendinizi iyi hissediyorsanız zorlamayın. Harekette tek konsantre olacağımız şey kalçayı yukarıda tutabilmek. Tuttuğunuz yerde bacağı da düzgün kaldırıp indiriyor olmak. Yani kalçayı kaldıramıyorsanız bacağınızı kaldırmanızın bir manası yok gibi bir şey. O yüzden hareketin doğru yapılışına daha çok konsantre olun. O yüzden kalça burada daha iyi kalkıyorsa burada yapın. Hareketi zaten daha verimli yapacaksınız. Ve bacak kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Ve ağırlığı devirdim. Kalça yukarıda. Kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve şınav pozisyonu ingen. Ellerim tam üçgen. Unutmayın, göğsü indirmeye konsantre oluyorsunuz. Kalça zaten aşağıda. Popoyu sıkın. Nefes verip inin. 5, 4, 3, 2, son bir tane Ve ayakta pulsları da yapıp öyle biraz dinlenelim. 20 sayıda unutmayın, bacaklardan yaylanıyor olmaya özen gösteriniz. Ayaklarım karşıya doğru bakıyor. Ver nefes ve in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bıraktım. Bir nefes. Toplamda 53 kalori. 10. dakikadayız. Güzel haber. Uzak diyorum, ufak nefesler iyidir. Aşağıda da kedi kavgası çıktı. Sesi gelmiş <laughs> olabilir. Bence bu set çok güçlü ve güzel bir set. Bu seti bugün dörtleyelim. Ve bu hafta tamamen şeye konsantre olun. Plank pozisyonunu nasıl yapıyorsunuz? Doğru ve formunuzu hiç bozmadan yapabiliyor musunuz? Ufak tiyolara bakalım. Burada en olmayan plank ve push-up olabilir. Push-up için bir düzeltme göstermiştim. Plank için de plank'i yaparken eğer kalçanızı gerçekten kaldıramıyorsanız ne yapabiliriz'e bakalım. Sonra seriye başlarım. Burada tutamıyorsanız bir elden yumruk yaparak destek alabilirsiniz. Hala kalkmıyor hocamsa dizi kendinize doğru yaklaştırmadan böyle durup popoyu da sıkıp öne doğru iterek bir şu anda deneyin, hissedeceksiniz. Hareketi burada yapın ama bu sefer elinizi lütfen koymayın ve omzunuza çökmeden kendinizi yukarıya doğru iterek yapın. Gerçekten vücudunuzun bütün yanını, kalçanız dahil olmak üzere hissediyor olmanız gerekiyor. Yani sadece kaldığınız bacak değil, aslında altta duran bacağın da ve bütün yan tarafında çok fazla çalıştığını hissedeceksiniz. Ve başlıyorum geriye. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Ve öbür taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2 ve ağırlığı bıraktım. Tekme atmak için. Side plank'le başlayalım. Bacaklar uzun, kalçayı kaldır ve 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bir nefes ve push up yapacağız. Nefes verirken iniyorum. 5. Tersine de çevirebilirsiniz bu arada. Alırken inip aslında iterken daha kuvvetli. Nefes verirseniz belki daha iyi yapabilirsiniz. 4, 3, 2, son ve bir nefesle pulse'ları yapacağım. Benim nabzım çok yükselmiyor biliyorsunuz. Çok yorulmadığım için bu hareketlerde. Sizin birazcık yükseliyor olabilir. O aralarda da lütfen durun. Biliyorsunuz ki yağ yakımı o aralıkları tuttururken oluyor. Yani şu anda 115'lerdeyim. Normalde bile biliyorsunuz öyle 90, 100 <laughs> oralarda olduğu için sizin de biraz yükselmiş olabilir. Bir durun yani. Hiç sorun değil. Arka arkaya ve acele ederek yapacaksınız diye bir şey yok. Nefes verirken pulse'lara başlıyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bıraktım. Ufak bir nefes ve son turumuza gireceğiz. Şöyle bir kuvvet öpücüğü.
Ya. Çok yakışıklı bir şeyle öpüştüm. Allah'tan bir kıskanç bir şey gelmedi. Nasıl oldu anlamadım. Çok ses çıkartmadım diye bence. Orada büzüşmüş uyuyor. Son turo. Son tur. O değil tabii, son tura giriyoruz. Biraz daha şöyle bir durayım. Şöyle bir düşüneyim. Bugün <laughs> nasıl geçti? <laughs> Şaka yapıyorum. Ama öyle bir daldım yani. Niye, nereye gittim bilmiyorum. Şey geldi aklıma. Daha daha nasılsınız? Ben geldim diye mi? Ne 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 ne. Öyle bir şey <laughs> vardı ama bilmiyorum. Cenazem mi var ki süslendiniz? Öyle bir şey <laughs> neydi o? <laughs> Tek bacak gidiyor arkaya. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür bacak. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve buradan pulse'a girerim. Öbür hareketler mette nasıl olsa orada bir bitiriş alırım. 20 sayı pulse'la devam ediyoruz. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve nefes. Elimi değiştirmeye geç şey ettirdim ama siz hareket yaptığınız için bunu göremezsiniz. Görüyorsanız hareket yapmıyorsunuz soruma cevap veremeyeceğiniz için. Siz 10. sayıda el değiştirmeyi unutmayın. Plank.
Kalça yukarı ve kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 20, 19, 18, 16, 15, 14, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ay yorulmuş. Eller üçgenmiş. 8 sayıymış değil 5'miş. Verirken nefes inin. 5, 4, 3, 2, 1 ve hemencicik esnedik. Sırt üstü yatarak esneyeceğim. Önce tek dizi göğsünüze doğru çekip iyice bir bekleyin. Uzun nefesler alıp verin. Vay, bu kadarcık sert bir dörtlüde bu terleme işi çok hoşuma gitti. Bacağı düz uzatıp çekip bekleyin. Şimdi diğer elimle tutuyorum. Hafif içeriye doğru çektim. Bacağımın dışı bir esnesin. Bunu düz bıraktım. Öbür dizimi bükerek çektim. Bekliyorum. Bence bu seri bu haftaya 4 tekrar yakışır. Gerçekten güzel ve böyle bayağı kuvvetlendiğinizi hissedeceğiniz bir seri olacak. Bacağı uzatıp çekin. Yaptım diye bana yollamayı sakın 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 unutmayın. Ödev kontrol. Bacağı içeriye doğru çektim. Bekleyin. Bacağı düz bıraktım. Kollar uzun. Uzun bir nefes al. Yuvarlanarak kalk. Bacakların arası birazcık açık. Ellerle öne doğru esneyip bekleyin. Kendinizi iyice çekin böyle uzatarak.
Ve yavaşça yuvarlanıyorum dik. Geçmiş olsun hepimize. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.